Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz siz değerli dinleyicilerim. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomda ise siz değerli dinleyenlerime maalesef ki bizim dinimize de karışmış hurafelerden bahsetmek istiyorum. En başta hurafe ne demek bunu izah etmeye çalışacağım. Hurafe, dini bilgiler ve kaideler arasına karışmış yanlış, batıl inanç, manasız söz ve yapılan eylemlerin tümüne hurafe denilmektedir. Şunu hiçbir zaman aklımızdan çıkartmamalıyız. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak ve olabilecekleri sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu'nun değiştirebileceğini bilmektir. Biz insanoğlunun en baştaki eksiği kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti oku ile başladığı halde okumayıp kulaktan dolma ve çevrenin yaptığı yanlış eylemler ile devam etmekteyiz. Okuyalım, araştıralım, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu öğrenmeye çalışalım. Rabbim biz insanoğluna akıl vermiş. Bu nimeti doğru olan yolda kullanıp batıldan uzaklaşmalıyız. Biz aciz kulların hiçbir şeyi değiştirmeye gücü yetmez. Bizim yapacağımız sadece Allah'a dua etmektir. Şöyle bir baktığımızda bizde de o kadar çok hurafeler var ki bunları şöyle sıralamak istiyorum. En başta her yerde görebileceğimiz nazar boncuğu. Allah'a dua etmek var iken Kul e'uzu bi rabbin felak ve Kul e'uzu bi rabbin nas sureleri var iken o cam parçasından ne bekleyebiliriz ki? Gece tırnak kesilmesinin günah ve tırnak kesen kişinin başına kötü şeyler gelebileceğinin söylenmesi ne kadar saçma değil mi? Hayvanların çıkardığı seslerin deprem habercisi olarak düşünülmesi tamamen yanlıştır. Hayvanlar aleminde hissi kuvvetli hayvanlar çoktur ama hayvanların göz perdesi açıktır. Nereden bilebiliriz ki ruhani varlıkları görmediklerini?
Ay ve güneş tutulmalarının kötü şeyler olacağına ve gazaba uğranılacağının düşünülmesi acaba sizce doğru mu? Bence değil. Çünkü Allah Celle Celaluhu El Hakim esmasında da açıklamıştır. Her şeyi yerli yerinde yaratmıştır. Belirli bir düzende bu kainat zaman içerisinde ilerlemektedir. Ay tutulması da, güneş tutulması da mutlaka olacaktır. Deniliyor ki bu tutulmalarda deprem oluyor. Peki başka zaman dilimlerinde olmuyor mu? Ateşe su döküldüğünde cin çarpar. Yiyeceklerin ağzını kapalı tutun, gece cinler yer düşüncesi. Cinlerin hadi Ayşe Fatma ateşin üstüne su dökse, dökse de çarpsam diye mi düşünüyorlar acaba? Yapmayın ya. Yiyeceklerin ağzı kapatılır fakat amaç pislik gitmemesi için, o cinlerin yememesi için değil. Dövme yaptırmak, erkeklerin küpe takması, burçlara inanmak, kişilerin karakterlerine etkisi olduğu düşüncesi. En başta şunu söyleyeyim, dövme Allah'ın yarattığı vücudumuzu beğenmeyip üzerini kapatmak anlamını taşır. Ne büyük günah ki küpe ise bayanlara helaldir, erkeklere değil. Burçlar ile yapılan yorumlarla da acaba bizi uzaktan kumandayla yönetiyor olamazlar mı? Bu yorumlara kaptırırsak kendimizi farkında olmadan o olayların olmasına yardım eder ve o insan ve kukla olur. Türbe ve yatır gibi yerlerden medet ummak, bir yatırın mezar taşına mum yakarak dilekte bulunmak ne kadar da yanlış. Bence bu yerleri ziyaret etmek, orada yatan merhumların ruhuna okumak çok iyi, mantıklı bir düşüncedir. Fakat onlardan bir beklenti içerisinde olmamız yanlış. Katılıyorum, uyanık kullar arasındadırlar ama bu dünya için hiçbir şey yapamazlar. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun benden isteyin dediği halde neden batıla yöneliyoruz?
Yeni doğan çocuğun dindar olması için göbek bağını keserek cami avlusuna bırakılması. Konuşmayan çocukların konuşabilmesi için cuma namazından sonra müezzin tarafından cami anahtarını çocuğun ağzına sokup çıkartmak. Ya bu kadar da mı batılla kapılıyoruz? Yürümeyen çocuklar için ayaklarına ip bağlayarak cuma namazından çıkan ilk kişiye o ipi kestirmek. Çocuk sünnet olurken annesinin diğer hanımların hep beraber oklava çevirmesi. Bunun sebebi çocuğun acısının azalmasıymış. Yapmayın, yapmayın. Kırkı çıkmamış bebeğin tırnakları kesilirse hırsız olacağına inanmak. Küçük çocukların üzerinden atlanıldığında boylarının kısa kalacağı düşüncesi. Çocuğu olmayanlara çocuğu olması için deve dili veya deve eti yedirilmesi. Çocuk doğan evde kırk gün et alınmaması. Yeni doğan bebeğin kırkı çıkmadan evden dışarıya çıkarılmaması. Boyu ölçülen çocuğun cüce olacağı. Gelinin kucağına erkek çocuk verilirse erkek çocuğu olacağına inanmak. Lohusa kadının herhangi bir şeyden zarar görmemesi için bulunduğu yere süpürge, soğan, sarımsak asmak ve yastığının altına iğne veya bıçak gibi şeylerin konulması. Lohusa kadını kırkı çık- çıkana kadar yalnız bırakmamak. Hamile kadınların saçlarının kesilmemesi gerektiği düşüncesi. Nikah anında gelin ve damadın birbirlerinin ayaklarına basması, önce kim basarsa onun sözü geçer düşüncesi. Gelin ve damadın üzerine para, üzüm, şeker ve leblebi gibi şeylerin atılıp kapıda küp kırılması. Evlenemeyen genç kızların kısmetinin açılması için müezzine minareden para attırmak, mendil veya eşarp sallatmak. Resmen dini alet olarak kullanıyorlar. Özellikle de bu gerçekten ki Çok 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 yanlış. Çatısında baykuş ötenin evinden cenaze çıkması düşüncesi. Kara kedi, vakitsiz öten horoz, insanların araçlarının önünden tavşan geçmesi gibi olayların uğursuzluk getireceği düşüncesi. Karga ötüşünün o bölgeye bela geleceğine inanılması. Evde çalışan bir saatin durması. İki bayram arası nikah yapmak, cuma ve arife günlerinde çamaşır yıkamak, dikiş dikmek, temizlik yapmak, gece aynaya bakmanın uğursuzluk getireceğine inanmak. Gece çak- sakız çiğnenildiğinde ölü eti çiğnenildiğinin düşünülmesi. Elden ele sabun, makas, bıçak, iğne, soğan vermenin uğursuzluk getireceği düşüncesi. Sağ avuç içi kaşındığında para geleceğini, sol elin avuç içi kaşındığında da paranın çıkacağı düşüncesi. Ayak altı kaşındığında yola çıkılacağı. Cam veya porselen gibi eşyaların birden düşüp kırılmasının bir belanın def edileceğine inanılması. Merdiven altından geçilmesi. Cenazenin yedisi, kırkı ve elli ikinci geceleri ile ölüm yıl dönümlerinde hatim ve mevlüt okutmak. Hastanın başında tuz gezdirmek, kurşun dökmek, köz söndürmek. Dileklerinin kabul olması için ağaçlara bez, çaput bağlamak, türbelere adakta bulunmak, türbe ziyaretlerinden şifa beklemek. Hıdrellez günü piknik alanlarına gidilerek toprağın veya kumun üzerine ev, araba, kadın resmi gibi şeyler çizerek çizilen resimlerin sayesinde ileride onlara sahip olacağı düşüncesi. Misafirin, askere gidenin, yola çıkanın arkasından su dökmek, çabuk gelsin diye.
Kahve falına bakmak, falcı ve büyücülere gitmek. Ay ve güneş tutulmasında kötü şeyler olmasın diye gökyüzüne silah atmak, teneke çalmak. Gece ıslık çalmak günahtır düşüncesi. Bir kişinin ayakkabısını çıkartırken ters dönmesi tez vakitte öleceği düşüncesi. Nazar değmesin diye iki kez tahtaya vurmak. Dört yapraklı yoncanın şans getirdiği düşüncesi. Evde asılan at nalının şans getireceğinin düşüncesi. Damadın düğünden önce gelini görmesinin uğursuzluk getireceği düşüncesi. Kulağın çınlaması birisinin sizi andığındandır düşüncesi. Burun kaşınırsa kavga edersin düşüncesi. Gözün dalarsa birisi gelecektir. Hapşuran kişiye çok yaşa demenin ömrü uzatacağının düşüncesi. Soldan kalkınca insanın sinirli olması düşüncesi. on üçüncü sayının uğursuz sayılması. Kırılan aynanın yedi sene uğursuzluk getireceği düşüncesi. Kambur bir erkeğin sırtına dokunmak uğur, kambur bir kadının sırtına dokunmak ise uğursuzluk getireceği düşüncesi. Üç kez ardı ardına tükürülmesinin nazarı kovacağı düşüncesi. Ay çıktığında değerli bir maden veya taşa bakılırsa refah ve zenginlik geleceği düşüncesi. Yolda paslanmış çivi bulunup saklanmasının uğur getireceğine inanılması. Sabah ayakkabının ters giyilmesi tüm gün bütün işlerin ters gideceğini ibaresi olması. Gelinin ayakkabısının altına evlenmek isteyenlerin isimlerinin yazılması. Yüce Allah Celle Celaluhu kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Casiye suresi yirmi yedinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. Kıyamet kopacağı gün, işte o gün batıla sapanlar hüsrana uğrayacaklardır.
Yüce Allah'ın kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Tur suresinin on ikinci ayetinde ise şöyle buyurmaktadır. Ki onlar daldıkları batıl dünya zevki içinde eğlenip oyalanıp duranlardır. Başka bir ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'in Kalem suresi otuz yedinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. Yoksa size ait bir kitabınız var da o batıl hükümleri ondan mı okuyorsunuz? Yüce Allah Celle Celaluhu'nun kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Sebe suresi kırk dokuzuncu ayetinde şöyle buyurmaktadır. De ki, hak geldi, artık batıl yeni bir şey ortaya çıkaramaz. Eskiyi geri getiremez. Diğer bir ayeti kerime Zuhruf suresi seksen üçüncü ayet. Bırak onları tehdit ettikleri güne kavuşana kadar batıl inançlarına dalsınlar ve dünya hayatlarında oyalana dursunlar. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Tarık suresi on üçüncü ayetinde ise şöyle buyurulmaktadır. Şüphesiz o Kur'an hak ile batılı ayırt eden bir sözdür. Demek oluyor ki bizlere tek Kur'an-ı Kerim yetecek. Okuyup anlayacağız ki hak ve batılı ayırt edeceğiz. Rabbim bizleri haktan uzaklaşıp da batıla dalan kullarından uzak eylesin inşallah. Hepimize de dahil olmak üzere batıl inançlarımız var ise tez zamanda ulaşma, uzaklaşmak dileğiyle hepimizi de yüceler yücesi Allah Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Rabbim rahmet ve bereketini üzerimizden eksik etmesin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim.